Eylem planını çıkarttık. Orada tam elli beş tane eylem çeşidi belirledik. Bu alan aklı ve gücü yeten her insana bir sorumluluk yükleyen bir alan. Ee, onun için bilinçlendirme, farkındalık oluşturmak son derece önemli. Bu konuda sivil toplum kuruluşlarımızla da işbirliği yapıyoruz. Sanayi kuruluşlarımızda ciddi bir potansiyel var verimlilik anlamında. Sadece şunu ifade edeyim. Bizim yaptığımız çalışmalar on yıl içerisinde yaklaşık on milyar dolarlık bu alanda bir yatırım yaparsak takip eden on yılda bunun üç mislini, yani on koyup otuz geri almak ya da kısaca bir koyup üç alabileceğimiz bir alan. Ee, sanayicilerimize dönük de verimlilik artırıcı projeleri destekleme imkanımız da var. beş milyon liralık bir enerji verimliliği e, projesi getirirlerse bize bakanlık olarak buna bir buçuk milyon liralık e, hibe desteği veriyoruz. Bu önemli bir e, değerdir diye düşünüyorum. E, çünkü artık günümüz içerisinde özellikle standartlaşmış ürünlere üzerine çalışan sanayi kuruluşlarımız açısından verimlilik, yani maliyetleri mümkün mertebe azaltmak son derece önemli. Elbette kalite bir faktör rekabette ama birbirine yakın kalite olduğunda da pazarda da müşteri isterseniz aynı kalitede varsa ucuz olanı tercih ediyor. Ee, ucuz olmak için de e, kaynakları iyi yönetmek gerekiyor. Ben burada ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Aslında e, hiç yatırım yapmadan yeni bir tesis kurmak gibi düşünün. Yani biz işte yüzde on bir tasarruf ettiğimiz, yüzde on diyelim ki tasarruf ettik talep tarafında. doksan bin megawattlık santralin işte kabaca dokuz on bin megawattına ihtiyaç duymayacağız demektir. Onun da parasal karşılığı on milyar dolar. Bakın sadece siz e, tükettiğiniz elektrikten tasarruf etmiyorsunuz. O elektriği üretmek için yaptığımız yatırımları biz yapmaz hale geleceğiz. E, gereksiz yere. Keza o elektriğin taşınması için ciddi bir yatırım yapıyoruz. E, en ucuz hani enerji bir yerde tasarruf edilen enerji aslında bu onun olduğunu da göstermiş oluyor. E, her alanda bu verimliliği öncelememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Efendim.